Diye. Hocam şuna yeşil Hocam buyurun. Köfte köfte sen iste hocam dur bak.
100 lira. Ayranla beraber gidiyorum.
Ver abi. Hocam hocam hocam. Nerede abi? Ver hocam sen ver. Ver köfte köfte. Haydi buyurun. Bekçi gelmedi mi?
Var var yerim var ya hazır var hemen yapıyorsun.
Ver abi. Ver abi.
Yok veriyor mu?
Dur hocam burada var.
Muhtarım, kermesiniz hayırlı olsun muhtarım. Kolay gelsin.
He?
Allah ben beşinci abi.
Yok lan. Saat kaç?
Recep istiyor musun?
Recep Bey yapalım mı?
Bu şekilde.
Emeği geçen herkese teşekkürler. Güzel bir etkinlik oldu. İnşallah daha ileri senelere diyelim. Bir sonraki senelere.
İnşallah hocam. Hocam sizden tekrar alabilir miyim?
Hocam.
Kermesimiz çok berek bereketli geçti. Yapan halkımıza teşekkür ederim.
Deve sucuğu. Abi deve sucuğundan bana ver.
Allah razı olsun.
Ateş abi senden de bir yorum alalım abi.
Sağ ol Recep Bey hoş geldin.
Bugün öğrencilerimize yönelik kermes gerçekleşti.
Evet Ortapınar Köyü'nün gururusunuz. Öğrencilerimizin eee, gi- giderler için yaptırmış olduğumuz kermesten dolayı katılan bütün herkese teşekkür ederim.
Şuhut Postası.
Abi bugün öğrencilerimize yönelik kermesimiz gerçekleşti. Neler düşünüyorsun abi?
Geçen sene de aynı kermes olmuştu. Çok güzel katılım var. Ee, Şuhut'tan, başka köylerden gelen öğretmenlerimiz var, arkadaşlarımız var. Çok sağ olun, var olun. Her zaman seneye yine yapacağız inşallah. Ortapınar Köyü'ne yine bekleriz.